Canım, bunlar ne iş bilmez insanlar? Kredi filan da mı alamıyorlar? Alamıyorlar. İşler kötü gidince bu da imkansız hale geldi. Ben de sabah sabah kıza bağırıp çağırdım. Haberi yokmuş. Neyse, alırsın gönlünü sonra. Yılmaz, belki başka çözümler vardır. Şu atılacak 500 işçiyi belki kurtarabilirsin. İyi de nasıl? Düşünmek lazım Yılmaz. Vardır bir çözümü. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Madem ki bu şirketin yönetim kurulundasın, bu mesele artık senin de meselen. O şirkette kimse beni dinlemez ki abi. Ne demek dinlemiyorlar? Dinleteceksin. Öyle dinlemiyor demekle olmaz. Hem arada Filiz var. Onu unutma. Tabii Filiz var. Yılmaz, ben ciddiyim. Fili sağduysu olan bir kız. Onu yabana atma. Sema'yı gördüm yolda. Ali'nin morali çok bozukmuş. Ben bir Kemal abiyle konuşayım. Belki bizim nakliye şirketinde bir iş buluruz ona. Gerçi tır şoförlüğü de ayrı bir şey ama. Ama onlar yeni evli Salih. Ali tır şoför olursa uzun yola gitmesi gerekmeyecek mi? Doğru. Tabii şu da var. Hadi Ali'ye bir iş ayarladık diyelim. Diğer arkadaşlar ne olacak? Ya. Bugün eşya bakarken ben kendimi çok kötü hissettim Salih. Fark ettim canım. Ama bu da bizim hayatımız. Üstelik mütevazı bir ev kuruyoruz. Bunu da hak ediyoruz değil mi? Doğru. <laughs> Sen de geliyor musun bizimle kafeye? Bilmem olur. Baban geldi mi? Gelmiş olmalı. Doğrudan şirkete gitmiştir. Ya sizin kafede bana bir iş çıkmaz mı? Soralım. Kerem... ...beni kafede biraz idare eder misin? Ne oldu işin mi var? Annem bir şey sipariş etti de... ...iş çıkışı açık dükkan bulamam. Bir koşu alıp geleyim. Tamam sen git. Zaten burada garsonluk için hevesli biri var. Sen gelene kadar idare ederiz biz. Görüşürüz. Merhaba Filiz Hanım. Merhaba. Nasılsınız? Size veda etmeye geldim. Ben de çıkarılanların arasındayım. Keşke elimden bir şey gelse. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? İş arayacağım tabii. Benim okuyan iki çocuğum var. Aslında siz çok deneyimli birisiniz. Belki bize bazen fason işler geliyor. Biz de onları çeşitli atölyelere dağıtıyoruz. Böyle bir şey yapabilirsiniz. İyi olur da onun için atölye lazım. Tanıdığınız bir atölye yok mu? Şimdi aklıma gelmiyor ama yok galiba. <laughs> Yine de bir düşünün. Ben bu tür işleri size aktarmaya hazırım. Tamam Filiz Hanım. Teşekkürler. Rica ederim. ama çok kısa olsun. Emre ile ilgili konuşmaya geldim. Sizin haberiniz yok ama çok ciddi kararlar aldı. Ne kararlarıymış bunlar? Evden ayrılacağını söyledi bize. Buna inanmamı beklemiyorsunuz herhalde. Bence siz de inanmayın. Ben inanıyorum. Onun ne kadar mutsuz olduğunu görüyorum çünkü. Hayatımda sizin kadar ilgisiz bir baba görmedim. Ben babasız büyüdüm. Eksikliğini çok iyi bilirim. Ama yanında olup eksikliğini hissetmek çok daha kötüymüş. Emre bunu yaşıyor işte. Emre şımarıklık ediyor. Öyle düşünüyorsanız boşuna konuştum o zaman. Yine de haberiniz olsun. Emre okulu bırakmayı düşünüyor. İş arıyor. Evden ayrılmaya da kararlı. Sizi uyarmak için geldim. Eğer çabuk davranmazsanız Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.